Arkadaşlar bugün Tom oyununun koşu oyununu oynuyoruz. Ama 10 dakika sürecek. Hangi yılda doğdun? Arkadaşlar gerçeğini yazmayacağım. Canım istemiyor. 2010 yazık. Tamam. 20 yaşında değilim ama olsun. Yaşımı belli etmek istemiyorum. Yok neyse yaşımda. Kuralları ben iyi bilirim. Bir kere arkadaşlar bu hızı 100.000 yapmıştım. Yemin ederim arkadaşlar. İnanmazsanız ben yemin edebilirim. 100.000 yapmıştım. Hatta geçmişti bile. 10 dakikalık çekmek istiyorum arkadaşlar videoyu. Kar yağıyor buralarda. Ama Mersin'de dün bayağı yağmur yağdı arkadaşlar. Buralara kar yağmıyor biliyorsunuz. Burada deniz var ya. O yüzden buralara kar yağmıyor. Erzurum nasıldı hiç bilmiyorum ya şimdi. Öyleyse kar yağıyordu kesin. Neyse hava durumları önemli değil. Biz oyunumuza bakalım. Biz bir oyun olarak shortslarda Yunus veya benzeri şeyler, videoda da oyun veya benzeri oyun videoları en büyük ihtimalle. Dün çok fazla attığımız için arkadaşlar olmadı. Bir shorts videosu atabildik. Ama bugün oyun videosu atabiliriz. Uzun video çekince olmuyor arkadaşlar. 12 veya 14 dakika arkadaşlar, bilmiyorum, 14 dakikaya çıkarayım. 12 dakikaya çıkardım. 12 dakikaya çıkardım. Arkadaşlar başımız döndü. Allah. Hayır, reklam beklemek istemiyorum. Zamanım boşa akmasın. Yüksek puan. Bu bilgisayar en iyi rekorumuz. Evet.
Evet. Nasıl da döküyor sırtından. Şu an çok yavaşız. Hiç hızlı değiliz. Hiç eğlenceli ve hiç hızlı olmuyor. Bence. Benim için yani. Gerçek hangisi yorumlarda açıksa belirtin arkadaşlar. Muhtemelen açık değildir. Yani açıksa belirtin. Bir tane bir şeyimiz oldu. Adını bilmiyorum. Allah. Daha bin bile olmamış bak. İlla bunu istiyorsun. Biz oyunu biliyoruz ki arkadaşlar. Ben bu oyunu YouTuber olmadan önce oynadım. O zaman daha YouTube kanalım yoktu. Vardı ama videosu yoktu. 8 de abone sayısı, şu an 9. Yok arkadaşlar, 6 falandı. Galiba daha. Bayağı gün önceydi. Aralığın onları 13 miydi neydi öyle bir şeydi. Bayağı önceydi. Bu halde bitiyor arkadaşlar. 9 gün sonra. Yılbaşına az kaldı ama bizi ilgilendirmiyor. Biz kutlamıyoruz. Ramazan bayramını kutlarız biz. Ona bize şu an en yakın bayram bu. Arkadaşlar. Bayağı ay var ama olsun. Mart ayı. İşte o zorlu görev başlıyor arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Go. Şimdi bize yaptırıyor. Dikkatli. Yüksek rekor.
Allah. Onu kurtarmayacağız arkadaşlar.
This
Tamam.
is easily one of the best starting builds to use. Throw on the red dot, the silencer, and the laser sight, and you'll be good to go.
10 dakika olmuş arkadaşlar.
Now here
O zaman 3 dakikamız kaldı. Bu reklamlar işte saniye olarak zaman kaybı. Yine mi? <laughs> Öf ya. Öf, gıcık. Evet. 4 dakikamız vardı. Artık 3 dakikamız var. <laughs> Etrafta nasıl yağıyor paraları. Benim gidebileceğim yerlere bile. Arkadaşlar videom bu kadar da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.